Of a wild
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bayramı hazırken yaklaşıyorken Scary Teacher oynayak dedik. Biraz nostalji aga. En
I'm definitely the best chef in the world.
son ben bu oyunu bir 2024 ya da 2023 gibi oynadığımı hatırlıyorum. Yani aradan bir 2-3 yıl falan oynamıyorum ben bu oyunu. Yüce Enes abi bu oyun hakkında bir video yapmış. Dedim olur mu olur bir oyuna bir geri dönelim dedim. Bu videoda ya ama bak şimdi paramı bana harcatma. Ananı avradını ama. Yapımcı. Ben oyunu keşke yeni yüklemeseydim aga ya. Lan lan. La. Vallahi biz nasıl bir öğrenciysek ahlaksız, şerefsiz bir öğrenci. Tam intikam alacaksın da hocam karının doğum gününü bile içine. Daha neylerin içine edeceksin be dostum. Ananı satayım. Ananı satayım. Abla sen beni nereden gördün abla? Abla sen beni nereden gördün? Ananı satayım. Geleyim mi lan?
I will make sure you'll never bother me again.
Abla selamünaleyküm. Ananı. Gel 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 gel. Hoppa.
I will punish you, you little rascal.
O bu yumurta atıyor lan. Hello Neighbor'ın. O beni ne kadar yakışıklıyım ya. Bu şerefsizin doğum gününün içine ettim. Evinin içine ettim. Ulan kocasıyla arasının da içine ettim. La biz niye bu Scary Teacher'a zarar veriyoruz? Harbiden Hello Neighbor'mış aga ama Hello Neighbor ne bileyim. Kuluk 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 kuluk. Uy ye de bir.
Yummy.
Vallahi özlemişim ha. Buraları özlemişim.
Ugh. It tastes so bad.
Tuzlu şeyler yemiyorum. Uy kusuyor bir de. Vallahi bu oyun ne kadar da kolay ya.
<laughs> This will always be my favorite show.
Oyundaki yaptığımız şakalar. Allah nerede abi televizyonu açmıştım. Ha tamam. Ananı. Bak. Anladım kardeşim, anladım. Anladım güzel abicim, anladım. Ben bu öğretmenin televizyonunun da. Şöyle. Gelsin aga, şu an sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bilgisayar bir saniye. <laughs>
No! What happened to my TV?
Televizyonunun kırık olduğunu anlayınca daha bir daha şey izleyemiyor.
My favorite show was about to start.
Ama bok gibi bir şov izliyorum. Bence boşuna şey. Şu oyunu bir Türkçe gelse var ya.
What should I wear to the masquerade?
Çok güzel olur. Hani şu oyun o kadar hayvan gibi reklamlara giriyor ki harbiden delireceğim.
Ağzına tüküreceğim böyle oyunun. Ya bak.
I'm definitely the best chef in the world.
Abla bir spor yap yerime işte. Kanka ben bunun Cadılar Bayramı güncellemesi diye oynuyorum. Makas nerede? Makas nerede? Makas nerede? Neyse birazdan bu oyunu kedi boğazına girelim. Allah'a şükür. Ananı satayım. Allah razı olsun ya.
The best chef in the world.
Allah razı olsun da hocam ha tamam. Makas niye vermedin bana? Son anda yaptım, son anda yaptım. Uf, havuza bak be. Hadi. Ağla kudur lan, ağla kudur, ağla kudur, ağla kudur.
Favorite dress. <laughs> No, no, no.
Ağlama. Karı teacher.
I like tea so much.
Şimdi kahveni de iç. Heh, bunlar zaten klasik aga bizim için. Biz bu oyunu böyle bir eskiden çok oynadık.
Like tea so much.
Bu oyunu mobile tavsiye ederim. Aga eskiden oynamak isterdim de artık eskisi kadar sarmıyor dostum. Ana bir de iğneyi nereye koymuş? Eskiden eğlenmek için oynardım da şimdi artık oyunu bir şöyle bir mantık üzerine oynayacaksın. Allah! Gel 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 gel. Kapıyı da kapatayım da benim yaptığım yer kimsenin girdiğini anlamasın. Gerizekalı. Evet. Ohohoy, çok kötü bir yerden oldu.
Is there a secret witch inside?
Allah. Gibi intikam almaya gerek. Şerefsize bak sen. Bir de kediyi
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
bırak lan hayvanı. Kedileri severim ha. Hayırdır oğlum bak senin. Ben bunun bir şimdi tövbe tövbe.
What's that noise?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Naughty cat again.
Haydi. Oo, abla sakin. Hadi ben kaçtım. Ah yakalarsın beni.
How come that naughty cat just vanished?
Kediyi de kurtardım. Ah.
I will find out.
Böyle yakalarsın. En azından Granny'nin PC versiyonu çok kaliteli. 1 GB.
Yummy, yummy, yummy.
Akın nasıl 1 GB? Mobilde de aynısını yaptılar aga. Aa şu Scary Teacher'ı var ya. Oo biz bu öğretmeni çok fazla Tamam abi. Hiç televizyonu kırmıyorum. Bir kere yaparız o şakayı, daha yapmayız abla. Oo teyze sakin teyze.
Allah'ını sen ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım, buraya geliyor, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Teyze gelme. Teyze gelme teyze. Selamun aleyküm. Bakayım kameradan.
I will make sure you'll never bother me.
Oh, çok yakışıklıyım be ya. Şimdi uçacak. Ha bir de evini siliyor gerizekalı. Abla görüşürüz.
Time to party!
Anca kutlarsın doğum gününü. Gene her şeyin ağzına sıçacağım.
To me, la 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 la.
Boşuna kutlama lan.
Happy birthday to me, la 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 la.
İçine ettim artık. Baldi daha iyi bu arada. Baldi bundan 1000 katı ya. Bom. Patlarsın böyle. Ama çocukluğumun ana karakterleri. Eve her kuzenlerim geldiği zaman hep şey yapardık. Scary Teacher oynayalım derdik.
<laughs> This will always be my favorite show.
Abi de örümcek şey edeceğiz. Ya bunun örümcek ananı sat.
Kızarmış ekmeğini.
Bugün bize illa küfür edecek ama ha. Ok reklam var hocam, iPhone'u tercih ederim. Ondan sonra zaten iPhone oynamayı düşünüyorum. Mükemmel. Ben 4'te gelecek aga. Bakarız. O bir de eldivenler var. Dımıt dımıt Scary Teacher aga. Bu evde gezdiği sürece ben bu eldivenleri bulurum aga. Şuraya gelelim. Oo reis. Lan versene. Lan niye vermedin? Ablacım teşekkür ederim. Ben şuradan şöyle ananı satayım, atlayamıyoruz da. As. Ananı satayım.
Ah, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Tabii.
You're not.
Aa, oku bakayım kitabını.
What on earth is that on my face?
O sırada sana bir tarantula şöyle bir selamun aleyküm çeksin.
Oh, get it off me! Get it off! What on
Selamun aleyküm. Aa, bunu kel edeceğim. Evet. <laughs> Zaten bu oyunda sevdiğim mantıklardan bir tanesi de aga karakterinizin ayaklarının gözü. Zaten karakterimiz neyine geçti artık burada da yapabiliriz. Bu zaten hocası Hello Neighbor'ın çakması ben. Çok yakışıklı. Değil delikanlı değil. Tamam. Tamam. Hadi bakalım şunu şöyle fırlatalım. Hadi ben bu evden eyvallah. Kaçıyorum ablacığım. Haydi git. Hadi bakalım. Bu Genze'yi hepiniz metal gibi iyi olur bence. Evet.
Biraz. İnanamıyorum. Adam akıllı gelene kadar işte.
Ah, time for a nice steam.
Evet. Şimdi. Tamam. Umarım aga çok da şey olmayız. Linç yemeyiz. Ama Keloğlan Allah. Oy Keloğlan. Keloğlan. Keloğlan koş. Bir gecen dedi ananı diyor.
Where did all of my hair go?
Acaba ne ara saçlarını yaptırdı?
<laughs> How will I be crowned Miss World now?
Çok merak ettim şu an. Çok. Zaten saçları o kadar çok. Bunlar bizim için kolay dostum. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Ben şunun bir atölyesine bir gideyim de. Ya abla bu neyin sporu acaba? Hello Neighbor bu arada tercih ederim. Zaten abicim Hello Neighbor hakkında çok da pis yapmadığım da yok. Şimdi bakayım. Keyif çat. Salak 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 salak. Şöyle bakayım. Ey Allah ben kaçıyorum. Hadi bakayım. Aha, kalırsın öyle.
Oh, ow, my head!
Var mı lan öğrencilere eziyet etmek? Bambalana bile daha iyi lan bundan.
Ooh, so
Bu şaka birazcık ağır olabilir abicim. Şu an deprem bile yarar şey edebiliriz.
cold today.
Şu an deprem bile çıkartabiliriz. Zaten ülkemiz deprem bölgesi. Çok da bu konulara girmek istemiyorum aga. Ama ben basit abi burada ya daha böyle daha yemem. Benzin alalım. Başka bir şey alsak mı? Bunu aldım. Herhalde. Herhalde. Tamam. Abi bir dakika. Yazık oldu. Ben geri zekalıyım. Malım. Ondan dolayı böyle geri zekalı aptal. Zaten abi oyunun yarısı böyle geçiyor. Abla gel abla. Neredesin?
Tamam. Ben kaçtım.
That's strange. Why did the fire suddenly stop burning?
Hadi bir bekle bakayım. Patlamıyor musun sen göreceğim. Boom patla işte bu.
<laughs> Fire!
Ya cidden bu hocayı da bayağı bir delirttik ya.
Fire!
Bak iki kere patlattık. Evet. <laughs> Bu öğretmeni delirmeye devam ki. Bu videoda bütün Scary Teacher şakalarını yapacağız. En sonunda ilk şakamızı yapacağız. Evet.
Steamy steam.
Bittin sen. Evet. Şimdi şunu döküyoruz. Ardından. Lan hangisiydi bu? Lan bunu nereye döküyoruz? Lan. Hayda bunu nereye döküyorum? Lan nereye döküyorum ben? Döksene. Bana eyvallah hocam. Ben bu işi hallettim. Ben bu işi çözdüm aga. Zaten son iki tane şakamız kaldı. Pardon üç tane aga. Çünkü ilkini yapmamıştık. Harbiden bu grafikler ne ya? Biz bunun bu arada nedense özel hayatına kadar gireceğiz herhalde. Öyle bir his doğdu içime.
Oh no! What is this green stuff? Jello? I'm stuck! Help!
Neden? Tamam şimdi biz bunu salonasını da içine edeceğiz. Vallahi biz bu kadının her şeyini içine ettik ya. Kadının hayatını kararttık bildiğin. Kocasıyla arasını bile bozduk. O derece yani. Biz o derece. Hemen şunu göndermeye çalışıyorum. Ben şuradan bir 73 TL şunu bir alayım. Zaten arkadaşlar.
Ah, time for a nice steam.
Anca girersin hocam. Gir bakayım. Aferin sana. Salonaya bir girsin.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Şu ana yarın belki ben değil ya da farklı bir oyun oynayabiliriz. Bir kadının bildiğin içinden geçtik be ya. Hadi, hadi bay bay.
What is that smell? Is it me? Do I smell?
Oldu lan burada.
Oh, stink bomb!
Aga be. Şaka zaten bir saniyelik.
Let me out! Let me out! Please! Just open the door!
Aha.
Where is my Halloween dress? What do you mean it'll take 2 days?
Tabii efendim. Allah'ım niye böyle yapıyorsun bize kardeşim?
Hey gamer.
Aga her şey bitti. Kaç kaç kaç.
Oh, where is my dress?
Eyvallah. Nice. <laughs>
<laughs> All right, here we go.
Sen misin lan başkalarından bir şey isteyen? Evet.
Ah! Oh, get away! Ah! Ow!
Nice. Gel bitti bitti. Son.
Oh,
Evet abicim, bu zaten ilk şakaydı ama ben bunu videonun başında yapamadığım için abicim tekrardan size bunu göstereceğim.
oh, what a pleasant day it is.
Ananı satayım. Gelme. Tövbe estağfurullah. Sakin sakin. Sakin gazeteni koy ablacığım. Delirmemek elde değil aga. Gazetesini koysun. Ondan sonra gitsin. Hadi bakalım. Eyvallah. Hadi ben kaçtım. Eyvallah ablacığım. Hocam gelsin bakalım şöyle. Hadi gel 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 gel. Evet.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Her neyse. Hadi bakalım bir dakika dur.
I mean, who else could it be? Ah! My hand!
Böyle şey olursun.
My hand! Oh, it hurts so bad!
Sen misin lan çocuklara eziyet eden? Ben bana vallahi billahi senden daha iyi oğluyum.
<laughs>
Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olacak. Bu video belki sabaha kadar yüklenir, onu bilemem. Şimdilik videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın. Selametle kalın. Sağlıkla kalın. Huzurla kalın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Zaten abicim bugün iki tane video çekmek beni bayağı bir yoracak. Her neyse tekrardan sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın. Hadi görüşürüz.